Gitmesene ya, ne çabuk gittin Tuğçe. Burada mıyız? Hobidik hobidik. Twist twist. Tuğçe sarıl bana. Tuğçe bana sarıl. Aa!
Gel. Gel gel bana sarıl. Hadi. Hadi.
Ne yapacağım?
Şurada şurada yukarıda. Şurada.
İyi de yukarı açsın. Ha oluyor tamam, pardon.
<laughs>
Yok, başka bir şey düşünüyordum da.
Sus. Duymak istemiyorum artık. Ay dur tutacağım. Tutamadım.
Hop olmadı. Çek onu oradan. Abi. Kawaii. Seni de alayım mı? Nasıl geldin sen?
Ne?
Ne yok, oradaymışsın. Kendimi kendimi gördüm herhalde. Ne oldu?
Nerede gördüm kendimi?
Geçerken geçerken portaldan.
Nasıl geldin sen?
<laughs> Hadi zıpla falan. Hayır, zıplamana gerek var mı ya? Var mı? Var galiba. Var.
Heh, aferin. Ne düşüyorum hadi.
Ne, ben burada ne yapacağım?
Aşağı atlayacaksın.
Buraya mı? Bu düğme falan var mı?
Evet abi orada dursan.
Ne yaptın? Tinky Winky.
Sana şey koydum oraya yere. Yerde şey var bak, bir top koydum sana oyna diye.
Şimdi al beni.
Ay.
Al beni.
Tamam tamam.
Aa, olmaz olmaz.
Oraya gitmek ne kadar zor biliyor musun? Hadi benim önce benim. Ha, tamam dur dur sakin ol.
Buldum sen yok.
Ama
Bence biraz bir şey.
Ay dur, geç erken oldu.
Ne yapayım?
Ha doğru.
Top nerede? Tuğçe topa ne yaptın?
Arkamda.
Çok bir şey beceremiyorsun.
Niye olmuyor ya?
Beceremiyorsun. Ondan. Ne yapacağız biliyor musun? Çekil çekil. Buldum buldum buldum. Bu sefer, bu sefer buldum. Sen nasıl yaptın?
Abla ben şeydeyim.
Ya ben çok güzel yapacaktım. Yapabilir miyim? Sen acaba... Hmm. Çık. Zıp. Bak çok güzel olmadı mı?
Ah, düştüm.
Geri zekalı.
İşte şey yap.
Şimdi beni al.
Have you worked out the one good trait humans have yet?
Beni al. Beni. Beni beni.
Let me give you a clue.
Bihterini.
It's the one thing you can't do.
Aa, zıpla. Şey yapayım mı lan? Neyse yapmadım bak.
Bu ne ya? <laughs> İkimiz aynı. Burada bir kırmızılık bir şeylik var.
<laughs> Kırmızı var aslında, bizden bir tane daha var.
Kırmızı dombili.
Aslında sen Dombili kardeşler tanımına çok uyuyorsun yanığınla.
Evet ben de onu düşündüm şu anda. Bugün çok dombili.
Ablam yirmi dişini çektirdi de arkadaşlar.
Dombili.
I thought going back to these old tests would satisfy me.
Ah,
Dombili dombili. O yüzden konuşamıyorum zaten.
But try as you might to fail this next test, I still won't be satisfied.
deme öyle tatlım, deme öyle.
Ne? Ne yaptın? Bu ne Tuğçe, bu ne?
Ablacığım şurada şey var bak. Taba bas. Neyse dur gel gel. Geri git geri git geri git şu şeyin üzerine. Şey yap. Sen koy şeylerini. Ay düşüyorum.
<laughs> Salaksın.
Ya ne yapayım, takılıyorsun. Düşme sakın. Sakın başka portal açma.
Gel.
Ne bu? Aa!
Niye ben de düştüm? <laughs> Biraz farklı şey yapmışım, tamam hadi.
Gerizekalı.
Ya biliyorsun daha demin dedim ya şeyim var.
Benim açmam lazım.
Hayır. Ablacığım tövbe yarabbim, arkama gel.
İyi arkandayım hadi.
Şuraya ben aç.
Ne açayım?
Aç. Geri, o yukarı aç biraz ya, o ne ye- suya düşeceğiz. Geri git. Geri git. Girsene içeri. Sarı açacaksın buraya, yanlış açma.
Ne zaman yalnız açtım?
Bilmiyorum. Aman aman.
Bu ne be? Tuğçe, Tuğçe klasik diye tuhaf tuhaf portallar açıyorsun.
Ama eğilip geçemiyor musun?
Düzgün aç şunu.
Evet, ben işte şöyle. Ama açmayacağım.
Bunu nereden açtın sen?
Biz yanlış yerden geldik sanırım.
Sen bunu nereden açtın? Bunu görmedim ben. Nereye açmıştın bunu?
Al altındaki portalı yok ederim. Buraya gel.
Ha, yukarı açtın. Tamam. Ya,
<laughs> Ya düşmedin.
ya Tinky Winky misin ya?
Neyse hadi gel. Yok ederim suya düş.
Hayır Tuğçe.
You did very well. You only failed a few times in this test.
Ya geç geç. Bekleme yapma.
Not that it matters. It doesn't. So congratulations on a job well done.
Git gir. Git gir. Boyun masajı yapacaksın bana. Bu çöp.
Sen bana yanak masajı yapacak mısın?
Evet öperim. Zaten yaptım ya şöyle şey çekerim. Orada masaj yapıyordum.
Gerizekalı. Dikişlerim açılacak.
Dişleri var demeyin.
One of my best tests, and they let plants grow here. Can you believe this? You can't test plants. We tried. They just sit there, never showing pain nor fear. That is a sign.
Ya ne yapıyorsun?
Git tut bari ya. Gerizekalı gidip tutsana.
Çekilir misin? Burada bir şey yok. Niye beni buraya getirdin?
Yukarı açmak istiyorum.
Ağaç.
Açtın mı?
Topum yuvarlanıyor.
Tuğçe beni mi ittiriyor? Ne yapıyorsun ya?
Topum bu iki taraf.
Ne yaptın ya? Şimdi git oraya aç. Tekrar falan. <laughs> Olmaz öyle.
Şunu tutar mısın? Bırakıyorum, tut. Al,
O ne Tuğçe, kafan oldu ya.
al şunu tut. Kafam. Benim kafam güzel. Evet. Gelecek mi?
Ha, oraya mı açtın? <laughs> Ya topumu çalma, düşüreceğim. Zaten top da kendisini senin kafan sanıyor.
Abla ya bir şey söyleyeyim mi?
Küçük idiot.
Sanırım altıma yapıyorum.
Ya
Dur geliyorum.
bu yol biraz yamuk mu?
Çarpmasam in- Evet biraz değil, baya baya yamuk. Abla bir şey söyleyeyim mi?
Yol mu yamuk, benim portalım mı yamuk?
Bir şey söyleyeyim mi?
Ne söyle.
Tam var.
Ya beni ilgilendirmiyor Tuğçe.
Abla, bak şu karşımdan alacaksın.
Neyi?
Portalı sonra yukarı atacaksın. Bak görüyor musun? Benim orada portalımın ucunda nokta var. Taba bas.
Nokta mı var? Burada mı?
Taba bas. Aferin. Ama ters tarafa koydum da neyse ne o da
Bunun amacı ne oldu?
Dur geliyorum sus. Abla bu ne ya? Bu nerede?
Pardon.
Abla o nerede? Şöyle önüme koyabilecek misin? Ayrıca ters koyuyorsun buradan. Onu çeker misin diğer tarafa? Diğer tarafa koy.
Nasıl? Diğer tarafta zaten.
Ablacığım sakın.
Ortada mı ne? Atla bir dene bakayım. Neredesin?
Ama düşeceğim düşeceğim.
Düşmezsin. Ben gideyim bak. Ben po- portalıma güveniyorum ben.
Yukarıdan bak. Git.
Bak.
Ne yaptın?
Neredesin?
<laughs> Hiç fikir var ya. Ağzı hiç mi yamuk?
<laughs> Ne?
Ulan ucunda oturuyoruz. Hayatın ucundayız ya.
Bu senin portalın birazcık daha havada olsaydı.
Ay, geri zekalım. Şuraya kırmızı aç benim taba. Bas benim taba.
Buraya mı?
Evet.
Kırmızı.
Taba bas. Benim portalımın üzerine kırmızı açar mısın? Ne, neden? Benim açmam gerekiyormuş.
<laughs> Gerizekalı.
Your failure brings back such wonderful memories.
<laughs>
Can you stop shouting?